Rakibi geliyor kırmızı köşeden temsilcimiz Yalovalı sporcu. İşte o geliyor alkışlarınızla Türk sporcumuz Salih İmancı!
Kamera var, şöyle kaydırırsan kamera var. Ha, oraya kaydır altta. Bir altta, evet. Ha, altta.
Evet, CFA Promotion'da kemer mücadelesine çıkıyor sporcumuz Salih İmancı. Ama öncesinde rakibini tanıtalım sizlere. 25 yaşında, 1.91 boyunda, 110 kilogram ağırlığında, profesyonel kariyerinde iki maç yaptı ve ikisini de kazandı. Antrenörlüğünü Rahman Rıza abi yapıyor. Menajerliğini ve şu anda ringde bulunan Araş Aman yapıyor. İranlı sporcu Şarabi Milad. Ve rakibi kırmızı köşede temsilcimiz, ev sahibi Türk sporcumuz. 19 yaşında, 1.85 boyunda, 130 kilogram ağırlığında, profesyonel kariyerinde 12 maç yaptı. 10'unu kazandı ve 8 kez nakavt etti rakiplerini. Antrenörlüğünü Aybüke İmancı yapıyor. Aybüke İmancı Akademi Yalova'dan geliyor sporcumuz Salih İmancı! Müsabakanın ring hakemi Sayın Cumali Kılıç.